Bir taraftan Suriyeli vatandaşlara bin beş yüz lira yardım yapılırken kendi öz insanımıza, milletimize, esnafımıza beş yüz lira, bin lira yardım yapılması tatmin edici değil.
İYİ Parti İl Başkanı Ekrem Demir, pandemi döneminde zor günler geçiren esnaf için bir süre önce açıklanan yardım ve destek paketini değerlendirdi. Demir, esnafın büyük sıkıntı içinde olduğunu, buna köklü çözüm üretilmesi gerektiğini söyleyerek Suriyeli vatandaşlara bin beş yüz lira yardım yapılırken kendi öz insanımıza, esnafımıza beş yüz lira, bin lira yardım yapılması tatmin edici değil dedi.
Ülke genelinde bu pandemi öncesi de ciddi bir ekonomik sıkıntı vardı. Pandemiyle beraber de bu sıkıntı fazlasıyla arttı. Bu esnafa yapılacak olan yardımla ilgili söylenen rakamların vatandaşı tatmin etmesi söz konusu değil. Tabii vatandaşın tamamına da değil bu yardım. E, belirli kesimlere, berberlere ve benzeri e, esnafa beş yüz lira, bin lira civarında yardımlar yapılacağı söyleniyor. Tamamını da kapsamıyor. Bir taraftan Suriyeli vatandaşlara bin beş yüz lira yardım yapılırken kendi öz insanımıza, milletimize, esnafımıza beş yüz lira, bin lira yardım yapılması tatmin edici değil. Siz de takdir edersiniz ki Edirne ülkemizin en sonunda sınır ülkesi. Dolayısıyla Edirne'de ağırlıklı olarak esnafımızı biraz da olsa, kısmen de olsa ayakta tutan yurt dışından gelen e, turistlerdi. Bugünlerde turistlerin de e, pandemi dolayısıyla e, gelmediği, Yunanistan kapısının kapalı olduğu e, biliniyor. Dolayısıyla esnafımız çok ciddi sıkıntı içerisinde. Buna çözüm bulunması lazım. Çözüm üretilmesi lazım. Yani böyle beş yüz lirayla, bin lirayla bu sorunun ortadan kaldırılması söz konusu değil. Daha köklü tedbirlerin alınması gerekiyor. Bizim bu konuda İYİ Parti olarak partimizin başkanlık divanındaki e, siyasi büyüklerimizin e, çalışmaları var. Bu çalışmaları zaman zaman taşradaki teşkilatlarla, il teşkilatlarıyla paylaşıyorlar. Biz de genel merkezimizden almış olduğumuz bu talimatlar ve bilgilendirme noktasında vatandaşımızı bilgilendiriyoruz. En azından bu süreci rahat bir şekilde götürebilmemiz için vatandaşımıza daha köklü, radikal çözümler alınmasını talep ediyoruz. Aksi takdirde Allah muhafaza, hani derler ya, aç insan inancını yer. Bu noktada daha duyarlı olmalarını istiyoruz. Bizim gibi e, muhalefette olan siyasi partilerin görevi vatandaşlar birebir çekmiş oldukları sıkıntıları dinleyip iktidar sahiplerine bunları ulaştırmak. İktidar sahipleri bizi dinler de çözüm üretirseler milletimizin menfaatine, dinlemeseler vatandaşımıza sıra geldiğinde, vatandaşımıza bu konuda sandık önüne konulduğu zaman da gereken cevabı verir diye düşünüyorum.